Merhaba. Bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihine odaklanıyoruz. Seninle paylaştığın kaynaklar üzerinden hem Türkiye'deki güncel duruma bakacağız hem de tarihte bugün neler olmuş ona bir göz atacağız. Yani amacımız senin için bugünün önemli başlıklarını ve ilginç bağlantılarını ortaya çıkarmak. O zaman e, hemen başlayalım mı? Gündemde ilk dikkat çeken konu İstanbul'daki barajlar. İSKİ'nin verileri doluluk oranlarında bir düşüş olduğunu gösteriyormuş. Kaynaklara göre artan sıcaklıklar ve tabii tüketim de etkili olmuş bunda. Bu büyük şehirlerdeki su yönetimi meselesini yine gündeme getiriyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Hem de bu sadece şey yağış azlığı meselesi değil gibi. Yani kaynaklarda da belirtildiği gibi artan tüketim, e, buharlaşma, bunlar işin içine girince iklim değişikliğinin uzun vadeli etkileri, şehirleşmenin baskısı falan hani daha geniş bir çerçeveden bakmak gerekiyor sanki.
Evet evet, sadece suyun gelmesi değil, nasıl kullanıldığı da önemli.
Aynen öyle. Talep yönetimi, altyapının durumu, bütün bunlar önemli.
Çok doğru. Peki ekonomiye bakalım biraz da. Orada ilginç bir durum var. Bir anda altın fiyatları düşmüş, kaynaklarda gramı dört bin yüz yirmi sekiz T L'ye gerilediği yazıyor.
Hı hı.
Diğer yanda ise Sakarya'da zirai don olmuş ve bu yüzden fındık fiyatları artmış. Bu tezatlık ne anlatıyor bize?
Şey, bu aslında ekonominin ne kadar farklı katmanları olduğunu gösteriyor. Yani bir tarafta küresel piyasalar var, altını etkileyen. Belki uluslararası faizler, doların durumu falan. Kaynaklar detay veriyor mu bu konuda?
Tam detaya girmiyor ama küresel bağlantıya işaret ediyor.
Anladım. Diğer tarafta ise çok daha yerel, ani bir olay. Yani o zirai don, bölgesel bir ürünün fiyatını hemen nasıl etkiliyor onu görüyoruz. Yerel ve küresel dinamikler aynı anda farklı çalışabiliyor yani.
Evet, yani tek bir göstergeye bakıp karar vermek zor.
Aynen öyle.
Peki siyasete geçelim. Orada da hareketlilik var. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da bir gençlik zirvesindeymiş, gençlerin rolüne odaklanmış.
Hı hı.
Aynı gün C H P Genel Başkanı Özgür Özel de Düzce'de bir miting yapmış, demokrasi ve halk iradesi temalı. Bu bilgileri de kaynaklarda geçtiği gibi aktarıyoruz tabii ki.
Evet, farklı şehirler, farklı temalar, siyasi gündemin çeşitliliği bu da.
Bir de pratik bir bilgi var. Emlak vergisi ilk taksiti için son günmüş bugün. Onu da not düşeli Ahmet.
O da önemli bir hatırlatma. Ama işin ilginç yanı tüm bu güncel olaylar yaşanırken takvim yapraklarının bize aynı günün ne kadar farklı tarihi anlamlar taşıdığını göstermesi. Bu tarih katmanları kısmı gerçekten büyüleyici.
O zaman dalalım tarihe, neler var otuz bir Mayıs'ta.
Şöyle düşünelim, e, M E bin iki yüz yetmiş dokuz. Binlerce yıl önce. İkinci Ramses Mısır'da tahta çıkıyor. Antik dünyanın dev isimlerinden biri.
Vay be, ne kadar geri gittik.
Evet, sonra çok daha yakına bin yedi yüz doksan dokuza geliyoruz. Napolyon gibi bir deha, Akka'da Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusuna yeniliyor. Beklenmedik bir yenilgi onun için.
Hmm, ilginç.
Sonra bin sekiz yüz elli dokuz, Londra'nın sembolü, hani o meşhur saat kulesi Big Ben var ya, işte onun saati çalışmaya başlıyor.
Evet, biliyorum.
Modern zamanın ikonlarından biri.
Evet, önemli bir an.
Ve bin dokuz yüz on bir, R M S Titanic. O devasa gemi denize indiriliyor. Mühendislik harikası deniyor ama sonu malum, trajik.
Gerçekten de aynı günde hem başlangıçlar hem beklenmedik olaylar, sonlar, İnanılmaz bir karışım.
Kesinlikle. Yani bu tarihte hem büyük umutlar var, Ramses'in tahta çıkışı, Big Ben'in başlaması, Titanic'in suya inmesi gibi, hem de hırsların, planların duvara tosladığı anlar var, Napolyon'un Akka'daki durumu gibi.
Evet, ilginç bir denge.
Belki de otuz bir Mayıs, insanoğlunun büyük projelerinin, hayallerinin ve bunların getirdiği sonuçların bazen zafer, bazen hüsran bir yansımasıdır. Hatta bugünkü su yönetimi gibi zorluklarla mücadelemizle bile bir paralellik kurulabilir belki.
Bu güzel bir bakış açısı. Bir de bugünün daha farklı anlamları da var, değil mi?
Tabii, Dünya Sağlık Örgütü'nün girişimiyle Dünya Sigara İçmeme Günü. Küresel bir sağlık farkındalık çağrısı.
Evet, o da önemli.
Aynı zamanda kaynaklara göre Türkiye'den son hac kafilesi de bugün yola çıkmış. seksen dört binden fazla kişi kutsal topraklara gidiyor.
Yani hem küresel bir sağlık günü hem de çok kişisel, manevi bir yolculuğun başlangıcı aynı günde.
Aynen öyle. Günün katmanlarına bir yenisi daha ekleniyor.
Peki tüm bunları bir araya getirince ne görüyoruz? Senin için derlediğimiz bu bilgilere göre otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş, yani e, hem güncel çevresel kaygılar var, barajlar gibi, hem ekonomik iniş çıkışlar, altın, fındık.
Hı hı.
Hem siyasi gündem devam ediyor hem de tarihin çok farklı dönemlerinden yankılar taşıyor bugün. Çok katmanlı bir tarif gerçekten.
Tam olarak öyle. Antik Mısır'dan Napolyon'a, Big Ben'den Titanic'e, günümüzün su sorunundan fındık fiyatlarına, siyasi mitinglerden hac yolculuğuna. Bütün bunları aynı takvim gününün farklı yüzleri olarak görmek ilginç bir düşünce egzersizi sunuyor bence. Tek bir günün bu kadar farklı şeyi barındırdığını görmek, senin zaman algını ve güncel olaylara bakışını nasıl etkiliyor acaba? İşte bu, belki de üzerinde biraz kafa yormaya değer bir soru.
Bu yoğun gündemi ve tarihi kısa sürede senin için özetlemeye çalıştık diyelim. Bize katıldığın için teşekkürler.